Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadı Herkesi iyi birisi sandım aklıma gelmedi kötü oldukları Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim Nedeni yoktu tabi sapıtmıştım Güvenimi bana babam alıştırdı Ben de gidip de anama sarılmıştım Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım Yerine farklı kız koyamadım asla Birkaç kez denedim geri Ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın Bana çekilen aşkınızdır ızdırabı kaldı şimdi dinle bunu 8. sınıfa başladım sınıfta Deniz adında bir kız vardı İlk görüşte hoşlandım sevdim Ve de bir hayli kıskandım Ben cesaret dolu bir çocuktum Oysa ki onu görene kadar yıkmazdım İyice hırslandım gidip duygularımı Önüne serecektim ya Bir gün bir dostum dedi ki öyle Kuru kuru olmaz gidip hediye falan ver Hediye falan derdi bana param yok Daha küçüğüm de ileriye bakan Derdi ki bu çocuk hırslı istediğini Alır uğraşır yani dişi diştir Madem öyle hediye lazım para bulmak için gidip bir işe girdim